Şöyle bir durum oldu gerçekten. Erdoğan'dan izin istemiş, Adalet Bakanı sormuş, iddia diyelim biz yine. Adalet Bakanı'nın çağrısına olumlu yanıt veriyor ve Demirtaş'ı arayabiliyor Bahçeli. Gittiği hastanede bildiğimiz kadarıyla. Fakat şimdi öyle bir noktaya geldik ki sanki Taci Hanım, siz temaslardasınız, sahadasınız, Türkiye'nin dört bir yanındasınız. Tabii henüz bu çağrı ve sonrasını ölçmek için belki erkendir ama yani öyle bir gün gelecek de örneğin hani masanın 7. ayağı diye Millet İttifakı üzerinden hep suçlanan başta CHP ile DEM, değil mi?
İYİ Parti.
Bir de İYİ Parti tabii o masada İYİ Parti de vardı.
Evet.
Herkesi orada kapsıyordu.
Bizi de suçladılar. Bizi de suçladılar.
Evet.
Şimdi sesi çıkmayanlar.
Evet.
Şimdi sesi çıkmayanlar.
Çok haklısınız. 7. ayak diye başta da hani Bahçeli sürekli ima ediyordu.
Hiç de yoktu masada. Hiç de yoktu. Bizim hiç muhatabımız değildi DEM.
Evet, yoktu. Resmi bir durum da yoktu. Ama hani orada sanki terör işbirliği yapmışçasına Millet İttifakı bir algı yaratıldı ve algıdan etkilenen de oldu anladığımız kadarıyla seçime de bakarsak.
Sahada çoktu Gizem Hanım. Sahada o kadar çoktu ki ben sahadaydım, anlatamam yani.
Değil mi? Özellikle herhalde doğu bölgeleri ya da kırsal bölgeler olsa gerek.
Yok yok. Yok. Her yerde vardı.
İç Anadolu özellikle aslında her yerde.
Her yerde diyorsunuz. Kentli seçmende dahi.
Çankaya'da da vardı. Çankaya'da vardı. Ben Çankaya'da milletvekili adayıydım. Çankaya'da vardı Gizem Hanım.
Evet, demek ki algı yaratmada başarılı bir süreç geçirildi. Bunu da aylar geçse bile söylüyorsunuz birebir gören isimler olarak ama hani artık mesela DEM'le CHP ya da işte İYİ Parti yer değiştirecek. Demirtaş'la da İmamoğlu ya da Mansur Yavaş ya da işte Müsavat Dervişoğlu ya da işte Ümit Özdağ mı yer değiştirecek? Yani DEM iyi, işte diğer muhalefet partileri kötü. İşte Demirtaş iyi, diğer muhalefet liderlerin genel başkanları ya da işte Cumhurbaşkanı adayları olası kötü gibi bir durum mu olacak o zaman?
Ya ortada büyük bir oyun oynandığı kesin. Yani büyük bir programın konulduğu da kesin. Bu sizin az önce bahsettiğiniz başlıkların içerisinde yeni anayasa var.
Değil mi?
Yani masada işte aynı zamanda bir barış süreci başlatma. Yani bu süreci de başarılı bir şekilde. Şimdi o kadar çok erken seçim var. Yani beraberinde. Yani böyle tahmin ediyoruz yani şu anda. Demirtaş'a bugün atılan adımın sadece süreçle beraber mi? Yoksa yarın Demirtaş serbest bırakılıp Cumhurbaşkanı adayı yapıp bir de bu ihtimaller arasında mı?
Mesela Demirtaş'ın da aday olmasını sağlayıp muhalefeti yine orada
Yani her durumda burada iktidar kazanan konumuna geçiyor. Yani bu planlamaya baktığımızda.
bölmek gibi. Evet.
Ancak tabii bu yine de sandık psikolojisi farklıdır. 31 Mart bunu bize gösterdi. Son 10 gün 15 gün kalaya kadar bizim öngörülerimizin bir baktık ki emekli yönünü değiştirdi. Ekonomik kriz bu sefer farklı çıktı, değişebilir. Yani orada masada bir plan olabilir, büyük bir plan da olabilir bunun içerisinde. Yani çünkü ilk başta toplumun okuması böyle olmadı Gizem Hanım. İlk baştaki okuma şuydu.
Yani Devlet Bahçeli'den bu çağrı geldiğinde bir devlet aklı devreye girdi. Çünkü etrafımızda çokça Orta Doğu'da İsrail'in Lübnan'a girişi vardı. Esed rejiminin devrilişi vardı. Suriye, Şam devrildi. Arkasından İran'a olası bir savaş olur mu derken bu çağrının üzerinde seçmen de şeyi düşündü. Yani dedi ki bu bir iç mesele değil dedi. Bu aslında Orta Doğu'da yürüyen bir savaşa Türkiye'yi dahil etmemek adına da bir devlet aklının devreye girdi. Ama oluştu.
Yani öyle bir algı oluşturdular diyorsunuz.
Bu algı oluştu, bu algı da tuttu. Yani seçmende de tuttu. Ancak şimdi gelinen noktada şimdi çok kafa karıştırıcı şeyler var. Bir taraftan Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın cumartesi günkü açıklaması var. İşte biz bu sürece
Sabote et, provoke etmeye çalışanlara gereğini yapacağız tarzı bir açıklamaydı.
evet yani orada bir güvenlik politikasının da masada olduğunu, yani bu da bizim seçeneklerimiz arasında aman ha sopası gösterildi şimdi. Öbür taraftan Binali Yıldırım'dan bir açıklama geliyor, diyor ki yani anayasayla ilgili şu neden olmasın. Şimdi bu sefer düşünüyorsunuz, acaba böyle bir mevzu konuşuldu mu masada, hani var mı böyle bir durum bize açıklanmayan? Şimdi Ömer Çelik diyor ki süreç bitti, Kürt sorunu çözüldü tamamen başarıyla gibi bir mesajı açıklıyor. Bu sorun çözülmüştür diyor. Arkasında Sayın Cumhurbaşkanı yani bir süreç başlandı ama ayağınızı denk alın diyor. Öbür taraftan şimdi Binali Yıldırım'dan sanki yeni anayasada Dem'le konuştuğunuz bir durum var mı da mı bunu söyledi? Yani bir şeyler bir takım. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı diyor ki değişmez 4 tane maddemiz var diyor. Kesin bir kırmızı çizgimiz. Ama Binali Yıldırım'dan gelen açıklamaya bakılırsa tartışılabilir olduğu yönünde. Şimdi yani dolayısıyla o kadar aslında büyük bir şeyler çizilmiş, her kartlar oynanıyor. Yarın önümüze ne çıkacağını tam olarak bilmiyoruz ama ben en yüksek ihtimal olarak tabii ki bir ihtimal yani ilerideki zaman içerisinde DEM de seçime girip adayını çıkartıp bu adayı da Selahattin Demirtaş olabilir mi? Eğer bugün Sayın Devlet Bahçeli'nin bir araması geçmiş olsun dileği varsa yarın Demirtaş da dahil edilebilir mi bu sürecin içerisinde? Çünkü onun da bir çağrısı oldu ve akabinde böyle bir durumla karşılaşırsak karşılaşabiliriz. Yani düne kadar beklemediğimiz bir sürü şeyin olduğuna şahit oluyorsa yani burada
Tabii neden olmasın? Bir taşla beş kuş, altı kuş herhalde iktidar kanadı hesaplıyor.
evet yani çok ihtimal var masada Gizem Hanım, çok ihtimal var ve bu süreç kesinlikle şeyde başlamadı, yeni bir süreç olarak başlamadı.
Evet.
Zaten 2023 seçimlerindeki AK Parti hükümetinin kabineyi kurmasıyla beraber o dönemde ben şahsım adına bir sürecin başlayacağını düşünmüştüm. Çünkü kurulan kabinede eski, bakın milliyetçilikle geldi, seçim milliyetçilikle kazanıldı. Sizin dediğiniz gibi işte o dönem CHP ile HDP'nin, Yeşil Sol'un ilişkilendirilip seçim bunun üzerinden kazanılırken Arkasından şimdi kabineye bir baktık.
Hı hı.
Kabinede Süleyman Soylu gibi isimler yoktu mesela hani ve tamamen birçoğunun Kürtlerden oluştuğunu gördük. İşte Hakan Fidan
Zaten en başta Hüdapar'la mesela Bahçeli el tokuşup elinde böyle kaldırarak kutlamalar yapmıştı.
kutlamalar yapıldı.
Ki Hüdapar'ın şeriat istediğini de biliyoruz.
Yani
Gördüğümüz kadarıyla şeriat üzerine açık açık söylüyor.
elbette net söylüyor. Yani hiç inkar etmiyor zaten, açık açık söylüyor bunu Hüdapar. Yani dolayısıyla bir Hüdapar kartını oynuyor, anayasayı tartışmaya koyuyor, bir taraftan öbürü konuşuyor, öbür tarafta AK Parti diyor ki bu bize ait bir söylem değil ama sizin ortağınız aynı zamanda Hüdapar.
Hı hı. AK Parti hep böyle bir denge koyuyor herhalde.
Ya AK Parti çok temkinli, çok temkinli çünkü yarınki gireceğimiz siyasi süreç içerisinde herhangi bir, Sezin Hanım az önce dedi ya beğeniler bize şikayetler <laughs> öbür tarafa diye, çok doğru bir tespitti.
Temkinli değil mi?
Evet, bir şikayet gelirse bunu MHP başlattı, MHP'nin masasına gidilsin, beğeni varsa bunu biz kendi hanemize yazalım. Yani dolayısıyla şimdi bunlar da araştırıyor, her gün araştırıyor, emin olun her gün masalarında toplumun nabzı ölçülüyor, refleksler ölçülüyor ve ona göre de adımlar her gün atılıyor. Yeni bir şeylerle karşılaşıyoruz. Benim söyleyeceğim en vurucu şey Selahattin Demirtaş da yarın çıkıp Cumhurbaşkanı adayı olabilir yani.